Yarısının iki katı yüz yirmi iki olan sayının on sekiz fazlası kaçtır? A yetmiş dokuz, B yüz otuz, C yüz kırk, D iki yüz altmış iki.
A yetmiş dokuz son kararım. Aman Allah'ım.
Nasıl bir hesap yaptın Melisa?
Çok hızlı bir hesap yaptım. Direkt yüz yirmi ikiyi ikiye bölüp on sekize topladım.
Yarısının iki katı yüz yirmi iki. Aslında işlemde bir değişiklik olmuyor.
Evet, iki ile çarpıp toplamam gerekiyordu.
Evet. Yani o gizli özne aslında yüz yirmi iki.
Evet.
on sekiz ekledik mi yüz kırk oluyor.
Olsun, sağlık olsun.
Tebrik ediyorum. Buraya kadar geldiniz.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür
Evet, tekrardan bir yarışma sorusuyla karşınızdayız arkadaşlar. dokuzuncu sınıftaki veya ortaokuldan kalma bir denklem çözme becerisiyle bile rahatlıkla yapabileceğiniz bir soruydu. Aslında soru hileli soru. Herhangi bir x sayısının, siz öncelikle şuradan kalemi seçelim. Herhangi bir x sayısının yarısının iki katı demek, aslında yarısının iki katı demek sayının kendisi demektir. E size bu soru, bu sayıyı yüz yirmi iki olarak vermiş. Bunun on sekiz fazlası nedir diye soruyor size. Topladığınız zaman totalde kaç yapması lazım? yüz kırk yapacaktır. İyi çalışmalar diliyorum.